Burası çok pahalı. Arkadaşlar bakın. Ünlüymüş. Ha şu dedemin tırnağı değil mi? Yapma şunu. Happy birthday yalancı. Kino kino. Akşam oldu. Buket'in şarj aletini çalmışım. Konuyu değiştirmek için hemen kamera bastım.
Gerçekten buldun mu?
<laughs> Hayır vallahi bulmadım.
Artık duygularımla oynama.
Ama %100 bulacağımıza emin olduğum için.
Eda bak, telefonun şarj aletini kaybetmediğimi biliyordum da onu kaybetmiş olabilirim.
Ha. O zaman nerede kaybetmiş olabilirsin?
Seninkini alacağım.
Tam bende bir sürü var zaten. <laughs> Şakaydı, retorik. Bu çok güzel duruyor ya.
Evet.
Bu benim kafama gelsin mi?
Güzeldir. Sen kafanı nereye koyuyorsun? Yakıştı ha. Koyduk. Sen de arkada yatakta uzuyor.
İmdat! Ulan hayat! Biz şimdi tatil uzatmaya karar verdik ama bu otelden çıkacağız. Çünkü artık sıkıldık ve ben artık inşaat izlemek istemiyorum.
Gerçekten buradan çıkmamızın sebebinin sıkılmak olduğuna inanacaklarını düşünüyor musun Eda?
Hayır. Burası çok pahalı. Başka bir Airbnb tuttuk. Uçak biletlerimizi değiştirdik. Tabii siz bu süreçte yanımda yoktunuz. Çünkü ben canımın derdine düştüğüm için. Ama son kez manzaramıza bakın. Onların yatak odasına baktığı yere bakın ya. Darmadağın hayat bitiyor.
Büyük ama X-Large seçtim herhalde.
Umudum yorgun. Adam bizi almaya gelecek. Ay, eşyalarımızı aşağı indirecek. Bize dedi ki size bir sürücü ayarlayayım. Eşyalarınızın hepsini götürür falan. Bize diyor ki 250 dirhem. Excuse me. How much is that? Bedavaya vermiş ya. Biraz sinirlendim ama iyi biriymiş aslında. Ne dersiniz? Şaka şaka, iyi bir amca bize yardım etti. Onu seviyorum. İnşallah cennete gider. Şöyle otel ve rezidans olan bir yere geldik. Eşyalarımızı yine taşıyorlar. İnşallah para istemezler. Para isteyeceklerse çünkü bıraksınlar, ben kendim taşıyacağım. Birazcık merkezden uzak bir yere geldik. Hayat işte insanı attan binip eşeğe de indiriyor. Okay, we got an Airbnb.
عبد اللطيف معلش بس هات لي زهرة هنا عشان.
66. kata çıktık. Şeytanın odası. Ay burası şeytanın odası olabilir mi?
Ayakkabılarımızı çıkaralım.
Evet.
Terliklerimiz var.
Aa ev burası.
Güzel ama.
Oha. O zaman 10 gün daha uzatıyor muyuz? <laughs> Kimseden ses çıkmadı herhalde, uzatmıyor kimse. Buket koş. Buket koş.
Çok. Kura çekeceğiz.
Hayır.
Ama biz odada kaldık.
Ama gerçekten.
Ya acıyın biraz.
Oha. Arkadaşlar bakın. New York manzaralı bir odaya geldik. Bak. Lan 66. kat. Yatak odası. Çok vaktim yok. Telefonda şey kalmamış. Burada banyo var. Buranın ışığı çalışmıyor.
Az önce bir savaş çıktı. Küvet yok. Olsun. Ses yapıyor. Olsun. Bu ne? Olsun. Ne burası?
Açar mısınız kapıyı?
Azıcık kapıyı açar mısınız? Buyurun memur bey.
Odamın bir şey söyleyeceğim. Herkes iki kişilik yatakta kalıyor, bana düşene bak. Yemin ederim evin küçük çocuğuyum.
<laughs> Seni yerim.
Pardon, büyük çocuğuyum. Burj Khalifa.
Bak. Bak.
Şu ya bir şey söyleyeyim.
Bak. Kız lan ben neyim var?
New York.
Öyle yaparken 62. kattan aşağı bir süzül de göreyim seni. Böyle güzel bir oda var diye. Maybelline New York'tan bir oda. Böyle havli diye. Burası mutfak. Burada salon var. Kısmetse olur izleyeceğiz. Televizyon var.
Al sana kahve yaptım.
Afiyet.
Bozuk galiba. Sanırım bozuk bu.
Dur bismillahirrahmanirrahim. <gasps> Duayla çalıştırdım.
Hadi.
Şimdi Halil İbrahim sofrasını kurduk. <laughs> Az önce kral gibi, kraliçe gibi yaşıyordun Rixos'ta.
Allah kahretsin bu hayatı.
Şimdi ceylan gibi yer sofrasındasın.
McDonald's söylemiştiniz.
Evet. Hadi gelin.
Hadi yiyelim. Bu ne?
Sana ne ya?
O ne?
Sana ne?
O ne? <laughs> Ağzımdan akan ne?
Eda.
Ağzımın... Sushi söyledim.
Milyonlarca. Hayatımda ilk defa izleyeceğim biliyor musunuz? Yemin ederim.
Kısmetse olur mu?
Evet.
Bu, bak bunun çıkması benim için Titanic 2'nin çıkmasından daha kıymetliydi. <laughs> Keşke. Herkese merhabalar, Özge Sarper ben. Kısmetse olur evine hoş geldiniz. <laughs> Gino gino. Ya az önce giriş yapmıştım. Neyse bakın bana. Benim adım ne?
Angelina Yaman.
<laughs> Bugün bana Çağlam bir makyaj yapmayı öğretti.
Artık baksana sana öğretirken tek gözümde var, gözümde yok.
<laughs> Kocalarınızı, eniştelerinizi, hiç kimseyi dışarıya yollama. Şaka yaptım şaka. Kahvaltı söyledik. Bagel'larımız geldi.
Eda 3 deyince bir sayı söyleyeceğiz.
1, 2, 3, 7. Bir daha.
2, 3.
3. Ya 3 yapıyorum ya.
2, 3.
2. Tadım testi. Ekmek taş gibi. Ama çok güzel. İçi çok güzel. Kesin dünün ekmeğini koydular ha. Etmiyorum. Ben hakkımı helal etmiyorum. 66. kattan indiğimiz için şu an kulaklarım zonkluyor. Bu uçaktan birden inmek gibi bir şey.
Evet.
Birden. Global Village'e gidiyoruz. Buranın dinarını 15 sanıyordum. Her şeyi 15'e çarpıyorum.
Sana
O kadar mutsuzum ki bir tabak meze yiyeceğim. 1000 lira tutuyor ya. Ya diyorum nasıl olabilir? Adamın adı Şamir. Neyse şeye gideceğiz. Global Village'e gideceğiz. 3 kere falan gittim ama hiç sizi götürmedim. Hep bak çünkü ne biliyor musun?
çekmedin mi?
Hep arkadaşlarım götürdü beni ve gece götürdü.
Sen o yüzden bir daha gidiyorsun.
4.
Akıllı insanlar tecrübelerinden daha da akıllı insanlar başkalarının tecrübelerinden yararlanır.
Yoksa 6 milyon insanın insafsız.
Geçen sefer çok sıra beklediğim için online'dan alacağım. Benim online'dan alacağım, çok akıllıyım deyip gelip yine buradan <laughs> manuel alma. Umarım içeride çok yakışıklılar vardır. Bana demişti ya falcım, hayatının aşkını Aralık ve Kasım Aralık gibi bulacaksın diye.
Son şansın Eda.
Umarım bak son şansım ya.
Aha.
Ay insanlar Türkçe anlarsa.
Burada Türkçe anlayan çok fazla var ama.
Var. Hemen arkamızdaki çocuklar Türk çıktı. Böyle burada bir sürü her ülkenin, her kültürün şeyleri var. Ayrı ayrı yerleri var. Şimdi sırayla oralara gideceğiz. Böyle bir şey gördük.
Çok değişik.
Aa bu ne kadar güzel kokuyor. Böyle bunlar yakılıyormuş. Ya çekim yasak olduğu için gerçekten gizli gizli ajan gibi girdik içeriye.
Mesela ben hiç rahat.
Şimdi Çağla'ya magnet bulacağız.
Oh bayağı cool.
Evet. Pussy magnet, şaka.
Tatlıymış bu.
Evet güzeller ha.
Ne kadar?
119 mu?
Hadi lan orada.
Excuse me.
Discount 50. But for you, no. For you, more discount.
Bak şimdi ondan sonra.
<laughs> Bir şey diyeceğim, parfüm bakmaya geldik. Şu an bize 1000 tane falan şey hediye etmeye çalışıyorlar.
Yes.
You have husband or boyfriend?
Husband.
Kocan mı var? Eş sevgilin mi?
Husband.
I give you one more gift for
She has a husband. Ay aldıracak bizi, almak istemiyorum. <laughs> Diyeceğim, sadece şunun fiyatını sordum. Buna hediye dedi, buna hediye dedi, buna hediye dedi ve sadece şuna normalde 450 demişken şu an hepsini 350'ye vermeyi teklif ediyor. Ama fark etmediği bir şey var ki biz almayacağız.
Türküz.
<laughs> Şu anda düştü.
car, for room, for bed, for t-shirt also gift.
300'e düştü. Bir hediye daha ekledi. Aynen.
Elimizi verdik, kolumuzu kaptırdık.
Bir daha sana dedim ya bir daha şey yapmayalım diye. Okay, we're gonna check around first.
I check, but not I give you same, not I give you same price, huh?
O diyor ki o zaman sana bunları vermem diyor.
Okay, it's fine.
Thank you.
Thank you. Sana dedi ya.
Ben sana ona 50 dirhem alırım.
<laughs>
Ama dil yok bende. Böyle yaparım. Aha, aha.
Çekim yasak olduğu için ben hiç içimden geldiği gibi yaşayamıyorum şu an. Hadi bizi de arkana al. Bir tur, bir tur. Bir tur. Türkçe biliyordur diye düşünmüşüm. Hadi kafamıza kafamıza. Hadi. Hadi birazcık daha çok çıkma. Pinti davranma.
O yüzden çok şey
Amerika var burada. Şurada Avrupa var.
demedim burada artık.
De <laughs> kendine özgü bir kültürü olmadığı için, her şey çalıntı olduğu için farkındaysan her şey gerçekten çalıntı. Bunun size ne alakası var? İşte Amerika dersin, yüksek medeniyetler seviyesi dersin. Yok. Anam Christmas'ta geliyor kız, bir tane alsam mı? Çakma gözlüğe bayılırım. Bak sahtelikten bağırıyor, ağlıyor, imdat diye.
Evet.
Babaannem bayılıyor bunlara. Anam Kızılderililer. Ben bir insanın Kızılderililerden gelip gelmediğini çok iyi anlayabiliyorum. Şimdi bu Japanese cheesecake'ler ünlüymüş. Pofidik pofidik bir şey. Bundan denemek istiyorum.
Niye pofidikleşmiyor? Kıvamı böyle. Gerçekten pofidik duruyor. Ya pofidik değil bu Çağla. Bizi kandırdılar. Çok güzel. Çok hafif. Çok güzel.
Ölmedim.
Bunun üstüne biraz da çikolata olduğunu düşünsene.
O zaman çok iyi olur. Damarlarım çok çıkıyor. Bak.
Kendini sıka sıka mı konuşuyorsun acaba?
Hayır.
Ay bunlara o kadar bayılıyorum ki.
İçelim ya.
İçelim mi? Ay burada bir sürü değişik şeyi varmış. Tamam şundan alacağım sana. Klasik olandan alacağım. Bunu nereye sokmamı bekledi?
Çok enteresan.
O kadar güzel ki.
Benim çok kötü bu.
Çok güzel.
Bitmiyor. Kaç tane geldi ağzıma. Çaylar var orada.
Çayları güzel mi bunların?
Japon çayları biliyorsun meşhur yani.
Evet, benim babamın öyle bir özelliği var, bildin mi? Hiç uyanamaz sabah Japoncayı gelmeden. <laughs> Adamın karılarını çektim yanlışlıkla. Biz şu korkunç şeylerden birine bineceğiz ya. Bayla diyor. Habibiler gidiyor kız.
Ay oraya yansıyor bu.
Tamam. Ananı sat. Oo, çok iyi. Habibi Allah'a kavuştu. Ben gerçekten aşağıya bir su akarsa sen de o hasta de, onun bir hastalığı vardı.
O zaman ilk korku şeyine binelim. Trenine.
Tamam hadi gidelim ona.
Ona binersek bence biraz kırarız.
Tamam. Şey diyor, kadın kafasına elma koyuyor. Nasıl hissediyorsun diyor. Adam tekme atacak güya elmaya. Kadın diyor ki korku tünelinde gibi hissediyorum. <laughs> Sonra adam elmayı değil karının kafasına bir tane geçiriyor.
Sanki korku trenindeyim.
Çağla'yla şuna bindik. 150 lira para verdim. Yani içeriye girip mumyalardan 150 liramı geri isteyeceğim. Ve adama sordum, dedim ki bizi eğlendirir mi eğlendirmez mi? Adam dedi ki bazıları korkuyor. Dalga geçiyorsun herhalde.
Büyük kocaman bir alan ya.
Ben sanırım bayılacağım. Allah'ım tamam tamam. Kimse hiçbir şey olmadı. Önümüzde 50 kişi bindi ve hiç... Çağla başım dönüyor. <laughs> Hiç kimse tam bir şey olmayacak, bir şey olmayacak, bir şey olmayacak. Hayır hazır değilim, hazır değilim, hazır değilim.
Hazır mısın? Başlıyor.
Hazır.
Bayıldım. Çok güzeldi. Çok güzel. Tam hiçbir şey olmamış gibi davranıyor. Yazayım mı? Aynen.
Excuse me. What is your YouTube channel?
It's my name. I can put it. Gözümü bir saniye bile açamadım. Bir ara sen aç dediğin zaman açtım. Evet. <laughs> Bana diyor ki sen gözlerini açık mı uçtun? Evet. Şimdi eve geldik, hazırlandık. Ay kulaklarım tıkandı yine. Şimdi Tayland mutfağına gidiyoruz. Ana şeytan gibi duruyorum, kameraya bakın. Aşırı şık bir yere geldik. Bir şey yapmasalar bari. <laughs> Aa çok güzel tarçın kokuyor.
Bu arada Eda ile öpüştüğümüz için rujlarımız var.
Ay. <laughs> Dudu Peri'den bir şey geldi buraya.
Daha iyi.
Baştan başlayayım. Şunu atıyorum ben.
Bu bildiğim bir yaprağın üstünde bir şey.
İstersen sen. Bu yaprak yenmiyor değil mi kızlar? Dekor.
Arkadaşlar ben ekşimsi mi?
Very delicious. Yaprak yeniyor mu?
Wrapped with the noodles. Deep. This is the veg. Huh?
Okay, perfect.
So yes, you need to remove the leaf, enjoy inside. Huh?
Okay.
Thank you, thank you.
Ay yaprağı yediğimiz görünce adam dedi ki bu sefer yaprağı çıkarın.
Aa, bu galiba meşhur şeyden. Çok garip bir meyve.
Ne o?
O kadar güzel ki. Bir de şunu yiyeceğim. Şu vıcırık şey neydi?
Bunları yediğime inanamıyorum ya.
Böyle bir şey.
Abi çok
Allah hepinize bir Taylandlı bir koca nasip etsin de böyle şeyler pişirsin.
Ama çok sevdim onu.
Salata da o sosu hissettin mi? Malibu'da.
Ne olduğunu söyleyecektim sana.
Tadı çok baskın.
Çorbanın içinde bir
aşkım
Ekşi bir
karıştırsana Allah aşkına.
vallahi.
şey var.
Aa şu dedemin tırnağı değil mi?
Ya yapma şunu.
<laughs> Ya içinde bir ben yokum.
Bu soğanı... Neyse Allah'tan Kaan burada değil.
Bunları neden yemiyorsun?
Böyle yediğim için beni atarlar.
Bunları
Onları sana bırakıyorum.
Çorba çok kötü. Bir tane soğan yiyeyim.
Aynen.
O yağdan nasıl rahatsız olmuyorsunuz?
Alıyorum ama o kadar değil. O gün çünkü sen full yedin diye seni bu kadar rahatsız ediyorum.
Ben de travma bıraktı.
Ben aşırı beğendim.
Arama. Tayland mutfağı demek ki benim damak zevkime pek uymuyor demek ki ben şu an
Ben nefes almadan yiyince yağ kokusunu almıyorum.
para verdik ya. Arabika marabika yok.
O yağ tadını alıyor musun?
<laughs>
O böyle bir motor yağı tadı var.
Aşkım hayatımda motor yağı mı içtim?
Ama motor yağını içmesen de motor yağını tahmin edersin ya, öyle bir tat. Baba bu karidesi, korodası yer misin?
Sen ye aşkım.
<laughs> Yemeyecek misin?
Ye aşkım.
Ben korodası yerim. Dedemin tırnağı dediğim buydu.
Ya yapma yapma yapma.
<laughs>
No McDonald's'ı merak ediyorum.
Ay, ağzımı öyle yapmak istemiyorum ama insanlar ayıp olmasın diye. Bu yağ da koyulur mu? Aha ne biliyor musunuz mu? Motorin. Motorin.
O ne?
Ne olduğunu bilmiyorum ama tadı %100 motorin.
Kelimenin tadını mı seçtin?
Evet. Motorin. Motorin, motorin. Motorin ne? Kesin bundan akıtıyorlar.
<laughs>
Şimdi bunu yiyeceğiz. Aa, kafa mı o?
Green peppercorn sauce. The garlic, coriander, green peppercorn sauce. Yeah.
Perfect.
Enjoy.
Anlamadım.
Eda bir daha zor yiyeceğiz onu.
Kız ben bunların aksanlarını vallahi anlamıyorum.
Bu harbiden ne ya?
Orada bir şeyin gözü, o bir şeyin kafası. Ben yemek yiyorum ya. Her yemeği görmek zorunda mısınız?
Ayrı ayrı yetermiş bize bu arada.
Resmini çekmeden kendimi hain gibi hissediyorum. Resmini çekilecek bir tabak değil. Asena tabak yaptıysan onu çekeyim kız.
Evet.
Tamam, gün tabağı gibi. Tayland mutfağına erken puan vermişim ben.
Bir şey diyeceğim. Ben
Bunun menüsünde başka tatlı var mı?
şu yanında yediğim şey acıdı galiba.
Bu değil mi?
Bence şu çok güzel. Buyurun bu.
Aa, acıymış.
Yani şimdi yalan konuşmayacağım. Evet, kültür mültür denedik. <laughs> Ama <laughs>
Pilavın sasılığına bak. Taylandlılar.
Taylandlılar. Yani
Boşa yaşıyorsunuz.
Çünkü gözleri var ve bana
Ben
ya onu nasıl
bakıyor.
yiyeceğim onu.
kabuğunu ayıracağım da yiyeceğim ya.
Ben de yiyeceğim.
Gözünü de yerim, bacağını da yerim.
No.
Yemeyeceğiniz mi? Bunu hiç kimse yemek istemiyor ben hariç. Şurada gözü var.
Ay yemin ederim gözü var, yok.
Ağzı falan var.
Ben alışkınım, ben idmanlıyım. Annem bunların videosunu izliyor gece yatmadan önce.
Yani, bu ne böyle değil yani. Hiçbirinde elimi altına kavradım.
Masada en yenilebilir şey bu.
Bu böyle bir uyandı.
Can I get water?
Normal al istersen.
İyi, evet. Kötü değil.
Değil mi?
Mm-mm.
Bakayım bir de bacak yiyeyim.
<laughs> Ama o yenmiyor bir tane.
Bu bir şeyin bacağı. Biliyorum, şu gitsin de öyle yiyeceğim.
<laughs>
Gizli. Bak bacağı bu bir şeyin.
Bir şey diyeceğim, niye gerçekten doğum günüm olsaydı adamlar bana hiçbir şey yapmayacak.
Ya.
Bacağı boş mu?
Acı acı.
Bu zayıf. Zayıf çıktı bu.
Bilmiyorum.
Ben de beğenmedim. Eve gidince McDonald's yeriz.
Yemem muhtemelen artık bunun üstüne etmem lazım.
Neyse suratınız gülsün, adam geldi şimdi bakıyor beğendik mi beğenmedik mi diye. Very delicious.
<laughs>
Bu arada delicious olduğu çok belli çünkü bak yiyor, bak yedim.
Benimki bitti.
Çok seviyormuş gibi yapayım.
Sıcak.
Ben yiyip geldim diyeceğim adama çıkarken. Ay, çünkü kültürlerine de ayıp. Arkadaşlar mekandan atılmışız çünkü. <laughs> Sen oraya sakızını koymuş. <laughs> Ne bu kız, sofra bezi mi?
Kadın içiyor, diyor ki bu ne diyor, diyorum sakız.
Okay, I'm 23 now. So let's make something. <laughs> Mum getirsin.
Sence gelecek mi?
Getirsinler diyor.
Buket rezervasyonu yaptırırken doğum günü olduğunu söylemiş ve şu an tatlı şeyimiz geliyor artık. Tadım menümüz bitti ve Buket şey geleceğine inanıyor.
Bak gerçekten mum getirmezlerse gerçek doğum günümde getirilmemiş kadar üzüleceğim.
Mum geleceğine inanıyor. Ben zaten bu mutfağa puanımı vermiştim 2.
Hadi çarpışalım ve aşık olalım. Şık.
Kaan şakaydı. <laughs> Buket, happy birthday Buket, happy birthday, happy birthday, happy birthday yalancı.
<laughs> Eda'ya biraz merhamet diliyorum. <laughs> Bedava pasta işte, bedava pasta.
Yalan da ben de üflemek istiyorum. <laughs> Ve kamera açık bekliyorum şu an, ettiniz mi? Pasta gelir gelmez kamerayı verdi.
Biliyordum ya, biliyordum bugün doğum günüm olduğunu. Kimse pastada hak talep etmesin.
Yalanına ortak olup bu günaha ortak olduğum için o pastadan yiyeceğim. Allah'ım sen günah yazma ya Rabbim. Allah'ım sen günah yapmaz. Biz 5'le çarptığımız için. Dur sen yiyor hemen yetişeyim.
Niye önünden yemiyorsun da arkadakini yiyorsun benim önümdeki? Şimdi ayağa kalkacağım.
Herkes doğum günü kutluyor Asena.
Bunu sevdim.
Cıngıl cıngıl bir şey.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Adam gelince bir de İngilizce konuşmaya başlıyor. <laughs> Adam diyecek ki hep Türkçe sohbet ediyorlar ben gelince.
Ben de 23 yaşıma giriyorum dedim ya.
<laughs> Bir de evet kızlar 23 oldum şimdi ne yapıyorsun? <laughs> Senin pasaportuna bir çıkarken baksınlar.
Hayır, sen de şey dersin. Geç yazılmışım dersin.
<laughs>
Çok vintage.
Şu pastadan yiyelim artık, yalan olduğunu anlayıp almadan önce.
Evet, pasta. Biz gidince aklımıza büyük ihtimalle çok kötü şeyler düşünecekler. Bizi sevdiler.
Masayı şenlendirdik. Bak ses soluk var mı?
Abi şu dereye ses getirdik.
Cincirit atıyor. 300 dirhem yapmışlar bir tava. <laughs> Cinler sanıyor. Tayland'ın cinler. Asena girdiyse benim girmem lazım. O bitiriyor hemen.
Ben yemedim.
Eda ne aldın?
Bir dişine bak. Pasta dünün pastası bu.
Pasta çok güzel.
Ben dünün pastasını çok iyi tanırım. Bak bak duruyor. Pastanı ye, pastanı münkür gibi görünme.
Manyak mısın? Kadın ölüyor. What is this? Benim
Ne, ben anlamadım.
Şey diyor, ciklet.
<laughs>
Neden bu derenin neresi? <laughs> Bilmek istemezsin. <laughs> Bıngıl bıngıl neresi olabilir? Ben oldu.